Arkadaşlar merhabalar. Şimdi matematik kütüphanesi ile ilgili, matematik değerleriyle ilgili e, videomuzu çekeceğiz. Özellikle matematik kütüphanesinde sık kullanılan e, de, fonksiyonları aldık arkadaşlar. Bunlardan bahsedeceğim. Örneğin trigonometrik fonksiyonlar, kosinüs, sinüs, tanjant alma, asin, atanjant, akosinüs alma gibi arkadaşlar. E, ya da diğer fonksiyonlar dediğimiz yukarı aşağı yuvarla, mutlak değerini al, karekökünü al, üssünü al, e, logaritmik değerlerini al gibi arkadaşlar e, fonksiyonlarımız var. Bunları hemen e, Visual Studio'ya geçelim. Tabii şu an veri yazmadan önce dikkatinizi çekmek istediğim arkadaşlar kütüphanenin tanımlanmış olması. Cmath kütüphanesini yine include dedim. Cmath olarak tanımladık. Şimdi hemen kosinüs, sinüs almadan bakalım. Öncelikle bir açı e, değeri isteyeceğiz arkadaşlar. Bu açı değerini siz e, integer olarak tanımlayabilirsiniz. Ancak şu an doğrudan kosinüs e, formülü cos a dediğimde bakınız cos a olarak şurada cos a olarak kullandığı x e, bunun radyan değeridir. Bunu biz açıya dönüştürmemiz lazım. Açıya dönüştüreceğimiz için e, burada bir arkadaşlar float integer e, karşılaşması olacak. Dolayısıyla ben doğrudan açımı float veya double olarak belirlememde fayda var. Yani integer değildi arkadaşlar. Bunu ben double olarak belirledim açımı. Açıyı kullanıcıdan alalım. Ee, cout lütfen açı giriniz. Endline. Ve gelen girdikleri ifadeyi de açıya tanımladık. Şimdi arkadaşlar tabi e, radyan olduğu için bunu pi bölü yüz seksen ile çarparak, açıyı pi bölü yüz seksen ile çarparak arkadaşlar e, radyan değerini açı değerine dönüştürmemiz lazım. Hemen bakalım. E, bunun için de bir pi tanımlayalım. Pi'yi manuel tanımlıyorum. üç nokta on dört on beş doksan iki altmış iki devam ediyor arkadaşlar. Bu kadar kafi. Çok bile yazdık. Ardından verdiğimiz e, kullanıcıdan almış olduğumuz açıyı pi bölü yüz seksen ile çarpıyorum. Açı eşittir açı çarpı pi bölü yüz seksen. Şu an bunu biz açı değerine, radyandan açı değerine çevir, radyan değerine çevirdik arkadaşlar. Hemen double diyorum. Sonuç. Sonuçta ben neyi alıyorum? Kosinüs değeri. Cos veya direktmen Kosinüs diye bir tanımlama yaptım. Ee, açı dedim. Ve ardından cout dedim. Kosinüs. Hatta birkaç tane yaptığımızda e, anlaşılabilmesi için şöyle yapalım. Kosinüs diyelim. Açıyı yazalım. Tekrar bir eşittir koyalım. Kosinüs değerimizi versin. Şunu yaz, ekran çıktısını alalım arkadaşlar. Kosinüs e, deneme için kosinüs altmış arkadaşlar muhtemelen ezbere biliyorsunuzdur. Kosinüs, lütfen açık giriniz. Kosinüs altmış sıfır nokta beş. Heh, bakın açı radyan değerini aldı. Çünkü pi ile çarpmıştık. Burada aslında e, doğrudan en son açıyı pi ile çarptığımız için bu değeri aldı. Buraya arkadaşlar e, bunu bunu az önce çarptığımız gibi pi bölü yüz seksen ile bölebiliriz. Bu durumda doğrudan bize açıyı verecektir. Tekrar yani ters işlem yapıyorum. altmış dedim. Bakın kosinüs altmış sıfır nokta beş. Bu değeri görebilirsiniz. Bu ifadeyi anlamışsınızdır umuyorum. Normalde ben bunu radyan değerini çevirdiğim için en son radyan değeri kalmıştı açıda. Ve bu değer üzerinden ben işlem yaptım kosinüs değerine. Ama şimdi e, yazdırırken sadece ve sadece yazdırırken ama bakın burada tekrar cout diyeyim. Açı, bakın buradaki açıyla buradaki açı aynı gelmeyecek değerler. Gelmemesini umuyorum en azından. altmış dedim. Bakın burada altmış geldi. Burada bir kırk yedi geldi. Yani ben aslında e, burada bir işlem yapmadım. Sadece yazdırdığım yerde ben, sen bunu böyle yap dedim. Açıyı eşitlemedim. Açı üzerinden bir işlem yaptım. Dolayısıyla ben o açı değerini, yani şuradaki açı değerini e, sinüslere kullanabilirim. Yani double sinüs dedim. Eşittir sin açı. Ve geldim bunu. Hatta kopya çekelim şöyle. Kontrol C, Kontrol V diyelim. Şuraya sinüs. Ee, şuraya da Sinüs dedik mi? Sinüs değeri de gelecektir. Hemen yapalım. Ee, sinüs otuz biliyor muyuz veya açı değeri yine altmış olsun. Kosinüs altmış sıfır beş, sinüs altmış sıfır nokta sekiz. Yine kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Ee, ardından daha da e, diğer örnekleri yapalım. Mesela tanjantı da yapalım. Aynı şekilde şuradan bir kopya çekelim arkadaşlar. Siz yapmayın. Tanjant dedim. Tan değeri tanjant açı pi yüz seksene çarptım. Yine şuraya tanjant değerini yazdırdım. Burada da yine arkadaşlar e, verdiğimiz açının tanjant değeri gelecektir. Hemen bakalım. altmış dedim. Arda arda yazdı. Yine e, hesap makinesinden kontrol edebilirsiniz. Bakalım bilgisayarımızın hesap makinesi e, standart. Burada bilimsel olması lazım. Evet. Bilimsel trigonometri tanjant kaçtı? altmış. Kullanamıyoruz. Evet. bir yetmiş üç yirmi şeklinde arkadaşlar e, sonuç verdi. Arkadaşlar e, videoyu çok uzatmayacağım. Hemen ardından e, diğer fonksiyonları yapalım matematik kütüphanesinin. Diğer bir videoda devam edelim.